Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle oran ve orantı konusunu işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, İnstagram hesabımı takibe almadıysanız takibe almanızı bekliyorum. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Oran, birimleri aynı veya farklı olan iki çokluğun birbirine bölümüne oran denir diyoruz. Yani iki tane çokluğumuz var elimizde. Bu iki çokluğun birbirine bölümüne ise oran diyoruz. Şimdi burada iki tane örneğimiz var. Bu iki örnek üzerinden oranın nasıl olduğunu anlamış olacağız. Şimdi birinci örneğimizde Ali'nin yaşı on beş, Fatma'nın yaşı ise otuz beş ise Ali'nin yaşının Fatma'nın yaşına oranı kaçtır demiş. Yani tanımımızda dikkat edersek iki çokluğun birbirine bölümüne diyor. Burada Ali'nin yaşının Fatma'nın yaşına oranı dediği için burada Ali'nin yaşını Fatma'nın yaşına bölüyoruz. Şimdi Ali'nin yaşı on beşti. Fatma'nın yaşı ise otuz beşti. Şimdi Ali'nin yaşının Fatma'nın yaşına oranı on beş bölü otuz beş oldu. Şimdi bunu da sadeleştirirsek her iki tarafı beşe bölüyorum. on beşi beşe bölersek üç oldu. otuz beşi beşe bölersek yedi oldu. Demek ki bizim buradaki oranımız ne oluyor? üç bölü yedi oldu. Yani Ali'nin yaşının Fatma'nın yaşına oranı üç bölü yedi oldu. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. dört yüz gram ayran ile beş gram tuz karıştırılarak tuzlu ayran yapılıyor. Buna göre bu karışımdaki tuz miktarının ayran miktarına oranı kaçtır diyor. Şimdi bakalım burada bize neyi soruyor? Tuz miktarının ayran miktarına bölümünü soruyor. Şimdi sorumuzda baktığımız zaman tuz miktarı beş gramdı. Ayran miktarı ise dört yüz gramdı. O zaman tuzun ayranla oranına baktığımız zaman her tarafı beşe böldüğümüz zaman buradan bir kaldı. dört yüzü beşe böldük. seksen oldu. Demek ki tuz miktarının ayrana oranı bir bölü seksen oluyor. Bu şekilde oranı anlamış oluyoruz. Yani iki çokluğun birbirine bölünmesi oran oluyor. Orantı iki veya daha fazla oranın eşitliğine orantı denir diyoruz. Burada A bölü B bir oranımız, C bölü D başka bir oranımız. Bu iki oran birbirine eşit ve bir tane K'ya eşitse buna orantı diyoruz. Buradaki K'ya biz orantının sabiti, Orantı sabiti diyoruz. Burada belirtildiği gibi iki tane oranımız var. Bu iki oran birbirine eşitse buna orantı dedik. Buradaki k sabit sayısına ise orantı sabiti diyoruz. Oran, e, orantımız bazen de bu şekilde yazılabilir. Burada olduğu gibi A bölü B, A bölü B eşittir C bölü D, bu şekilde de yan yana yazılabilir. Şimdi burada örneklerimiz var. Bu örneklerde belirtilen orantılarda bilinmeyenleri bulmamızı istemiş. Biz hemen buradaki bilinmeyenleri buluyoruz. Şimdi bunu iki farklı şekilde çözeceğim. İlk olarak buradan üç bölü dört e, oranı on iki bölü x oranına eşitmiş. Buradan x'i şu şekilde bulabilirim. Şimdi üç on iki olmuş. Yani üçü dört katını aldığımız zaman on iki olmuş. O zaman burada oran değişmeyeceği için dördün de dört katını almamız gerekiyor. O zaman buradan x'imiz dört çarpı dörtten on altı oluyor. Yani x eşittir on altı oldu. Diğer bir yöntemimiz ise, hemen sorumu tekrardan buraya bir tane daha yazıyorum. Diğer bir yöntemimiz de bizim sıklıkla kullanacağımız içler dışlar çarpımı yöntemimiz, yani çapraz çarpımdır. Buradaki üç ile çapraz çizdiğimiz zaman x'in çarpımı dört ile on ikinin çarpımı birbirine eşit olmak zorundadır. Buradan o zaman üç çarpı x eşittir dört çarpı on iki diyorum. Buradan her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. Buradan üçler sadeleşti. Burada sadece x kaldı. Sonra buradaki on iki ile üçümüz sadeleşiyor. Burada bir kaldı. Burada dört kaldı. En son dört çarpı dördümüz eşittir on altı oluyor. Bu şekilde x'leri kolaylıkla bulabiliyoruz. Diğer örneğimizi de aynı şekilde yapalım. İlk olarak burada beş bölü x oranı belirtilmiş ve diğer tarafta da otuz beş bölü on dört oranı belirtilmiş. Bu iki oran bir orantı oluşturmuş. Biz bu orantıdaki bilinmeyeni bulmak istiyoruz. Buradan ilk olarak beş iken otuz beş olmuş. Yani yedi kat artmış. Otomatikman buradaki x de yedi kat artarak on dört olmuş. Hangi sayı yedi kat artarak on dört olur diye soruyoruz. Buradan x'imiz iki rahatlıkla oluyor. O zaman buradaki bilinmeyenimiz iki oldu. Şimdi diğer çözümümüze geçtiğimiz zaman ise buradan tekrardan sorumu yazdığımız zaman içler dışlar çarpımı yöntemimizi kullanıyoruz. Yani beş ile on dördü çarpacağım. X ile otuz beşi çarpacağım. Çarptığımız zaman beş çarpı on dört eşittir otuz beş çarpı x. Şimdi her tarafı x'in katsayısına bölüyorum.
Şimdi burada sadeleşen ifadelerimi sadeleştireceğim. otuz beşler birbirine götürdü. Buradan otuz beşi beşe bölersem yedi kaldı. Bu beşe böldüm bir kaldı. on dört ile yediyi de sadeleştirirsem burada iki kaldı. Burada bir kaldı. Şimdi görüyoruz burada sadece yukarıda iki kaldığı için burada da bir kaldığı için yani x eşittir iki oluyor. Bu şekilde verilen bir orantıdaki bilinmeyeni değeri rahatlıkla bulmuş oluyoruz. Şimdi biz orantıyı ikiye ayırıyoruz. Bunlardan ilki doğru orantı. Doğru orantı için iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çokluklar doğru orantılıdır diyoruz. Yani bizim iki çokluğumuzdan birisi artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa o zaman bunlar doğru orantılı çokluklar oluyor. Doğru orantılı iki çokluktan birinin miktarı A, diğerinin miktarı B ve K sabit bir sayı olmak üzere doğru orantılı iki ifadeyi A bölü B eşittir K olarak ifade edebiliyoruz. Sonra doğru orantı problemlerimin çözümünde ise orantı kurulduktan sonra elde edilen çokluklar çapraz çarpımları eşitlenir diyoruz. Yani orantımızı kurduktan sonra elde ettiğimiz çoklukları çapraz bir şekilde çarpıyoruz. Şimdi hazırsanız bunun örneklerine bakalım. Doğru orantıyı anlamış olalım. Şimdi örneklerimi çözüyorum. Demiş ki birinci örneğimizde yedi kalemin fiyatı yirmi sekiz lira olduğuna göre on kalemin fiyatı kaç liradır diye soruyor. Şimdi hemen buraya alıyorum. yedi kalemimizin fiyatı yirmi sekiz lira. Şimdi aynı gruptakileri alt alta yazıyorum. on kalemin fiyatı x liradır diyorum. Şimdi bakalım burada orantımız ne, nasıl bir orantı olacak onu düşünüyorum. Şimdi burada kalem sayısı arttığı için mantıken fiyatı da ne olması lazım? Artması lazım. O zaman burada biri artarken diğeri de arttığı için bu doğru orantıdır. Doğru orantı olduğu için bunları çapraz bir şekilde çarparak sonuca ulaşıyoruz. Çapraz çarptığımız zaman yedi çarpı x oldu. on çarpı yirmi sekiz oldu. Şimdi her tarafı x'in katsayısına bölmem gerekiyor.
Buradan sadeleşen ifadelerimi sadeleştiriyorum. yirmi sekiz yediye bölersem dört oldu. Burada bir kaldı. Burada dört oldu. O zaman benim buradaki x'im eşittir dört çarpı ondan kırk çıkıyor. Demek ki on tane kalemin fiyatı kırk T L oluyor. İkinci sorumuza geçtiğimiz zaman ise günlük kiralama bedeli sabit olan bir otomobili beş günlüğüne kiralayan bir kişi iki yüz on lira ödemiştir. Buna göre bu kişi aynı aracı dokuz günlüğüne kiralasaydı kaç lira öderdi diye soruyor. Hemen buraya not alıyorum. beş günlük kiralama bedeli iki yüz on liraymış. Eğer dokuz gün kiralamış olsaydı kaç para ödeyecekti diyorum. Şimdi bakacağım doğru orantı mı değil mi ona karar vereceğim. Burada gün sayısı artarken fiyatın mantıken artması gerekiyor. Biri artarken diğeri de artıyorsa burada doğru orantı vardır diyorum. Doğru orantı olduğu için bunları çapraz bir şekilde çarpmam gerekiyor. Hemen çarptığımız zaman beş çarpı x eşittir dokuz çarpı iki yüz on. Şimdi her tarafı beşe bölmem gerekiyor. Burada her tarafı beşe böldüğümüz zaman sadeleşen ifadelerimizi bir sadeleştirelim. beşlerimiz gitti. iki yüz onu beşe böldüğümüz zaman buradan ne oldu? kırk iki kaldı. Sonra dokuz ile kırk ikiyi çarparsak buradan x'imiz üç yüz altmış pardon üç yüz yetmiş sekiz oluyor. Demek ki bizim eğer dokuz gün kiralasaydık araç için üç yüz yetmiş sekiz T L ödemiş olacaktık. Bu şekilde de belirtilen bir problemde doğru orantı işlemlerini uygulamış oluyoruz. İkinci orantı çeşitimiz ise ters orantıdır. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu çokluklar ters orantılıdır diyoruz. Doğru orantıda biri artarken diğeri de artıyordu. Biri azalırken diğeri de azalıyordu. Ama ters orantıda bunun tam tersi. Bir tanesi artarken diğerinin azalması lazım ya da bir tanesi azalırken diğerinin aynı oranda artması gerekiyor. Böyle olan orantılar ters orantı oluyor. Ters orantılı iki çokluktan birinin miktarı A, diğerinin miktarı B ve K sabit bir sayı olmak üzere doğru orantıda A bölü B eşittir K diyorduk ama ters orantıda A çarpı B eşittir K oluyor. Yani buradan K sabit olduğu için A artarken B'nin bu sabiti değiştirmemesi gerekiyor. Onun için B'nin azalması ya da A artarken B'nin azalması gerekiyor.
Ters orantılı problemlerde ise ters orantılı problemlerimin çözümünde orantı kurulduktan sonra elde edilen çokluklar yan yana çarpılarak eşitlenir. Yani orantımı kurduktan sonra birinci verilen ifadelerimi yan yana, ikinci verilen ifadelerimi yan yana çarpıyorum. Şimdi örnekleri yapınca daha rahat anlamış olacağız. İki tane örnek problemimiz var. Bunları okuyalım. Sonucunu bulalım. Birinci sorumuzda her biri eşit miktarda su akıtan dokuz musluk boş bir havuzu sekiz saatte dolduruyor. Aynı boş havuzu bu musluklardan on iki tanesi kaç saatte doldurur diye soruyor. Şimdi burada dikkat edersek ee, her biri eşit miktarda dokuz musluğumuz var. Şimdi düşünüyorum. Elimizde dokuz musluk var. Havuzu kaç saatte dolduruyormuş? sekiz saatte dolduruyormuş. Aynı özellikteki on iki tane musluk bu havuzu kaç saatte doldurur diye soruyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın her grubu kendisi içerisinde alt alta yazdım. Sonra bunun hangi orantı olduğuna bakmak istiyorum. Şimdi mantığımızı çalıştırıyoruz burada. dokuz musluk sekiz saat çalıştığı zaman boş bir havuzu dolduruyorsa otomatikman musluk sayısı burada arttığı için e, doldurulan havuz aynı olduğu zaman buradaki saat ne olacak? Düşmesi gerekiyor. Yani musluk sayısı arttığı için saatin azalması gerekiyor. Biz düşünüyoruz, biri artarken diğeri azalıyorsa bu hangi orantıydı? Ters orantıydı. Ters orantı olduğu için bunları ne yapıyoruz? Yan yana çarpıyoruz. Yan yana çarptıktan sonra buradaki e, x'imizi rahatlıkla buluyoruz. Şimdi yan yana çarparsak dokuz çarpı sekiz eşittir on iki çarpı x. Şimdi her tarafı on ikiye bölmek istiyorum. on ikiye böldüğüm zaman sadeleşenleri sadeleştiriyorum. Sonra burada on iki ile sekiz her ikisini dörde bölersem burada iki kaldı. dörde böldüm. üç kaldı. Sonra dokuz ile üçü sadeleştiriyorum. üçe böldüm üç kaldı. üçe böldüm bir. Başka sadeleşen bir ifademiz yok. Buradan x'imiz üç çarpı ikiden altı oluyor. Demek ki on iki musluk bu havuzu altı saatte doldurulmuş diyorum. Şimdi diğer örneğimize baktığımız zaman Ahmet günde on beş sayfa kitap okuyarak bir kitabın tamamını kırk günde bitiriyor. Yani on beş sayfa kitap okuyarak kırk günde bitiriyormuş. Ahmet günde yirmi beş sayfa kitap okusaydı aynı kitabın tamamını kaç günde bitirirdi diyor. Hemen buradaki değerlerimden orantımı kuruyorum. on beş sayfa kitabı kırk günde bitiriyormuş.
Eğer her gün on beş değil de yirmi beş sayfa okusaydı kaç günde biterdi diyorum. Hemen hangi orantı ona karar vereceğim. Sayfa okuma sayısı arttığı için otomatikman bu kitabın bitme günü azalması gerekiyor. Yani biri artarken diğeri azalıyor. O zaman biri artarken diğeri azalıyorsa burada ters orantı vardır. Ters orantı olduğu için bunları yan yana çarpıp eşitliyorum. Yan yana çarptığımız zaman on beş çarpı kırk eşittir yirmi beş çarpı x oldu. Şimdi her tarafı yirmi beşe bölüyorum. Sadeleşen ifadelerimi sadeleştiriyorum. Burada yirmi beşlerimiz sadeleşti. Sonra yirmi beş ile kırk için her tarafı beşe bölersem buradan beş kaldı. Buradan sekiz kaldı. Sonra on beş ile beşi sadeleştiriyorum. Buradan üç kaldı. Buradan bir kaldı. Başka sadeleşen ifadem olmadığı için sonucumuz x eşittir üç kere sekiz yirmi dört oluyor. Demek ki yirmi dört günde kitabın tamamını bitirmiş oluyor. Bu şekilde ters orantı verilen problemleri çözmüş oluyoruz. Videomuz burada sona ermiştir. İçeriklerimin devamı için videomu beğenip takipte kalın. Hoşça kalın.